Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video. Sevgili dostlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? 35 plus yapıyoruz. Yani 35 yaş ve üstündeki oyuncuları 150 milyon euro bütçemiz var. Süper Lig'de şampiyon yapabilecek miyiz? Şimdi şöyle düşünüyorum. 150 milyon euro bütçem olduğu için 22 oyuncu almasam 18 oyuncu alsam 18 oyuncudan 158,5 falan yapıyor. Yani 8,5 falan galiba tanesi. 8,5 milyon euro bir oyuncuya vereceğiz. Bu yaşlı oyuncular tabii ki sezon içerisinde overall'ları kesinlikle düşecektir. Ama elimizden geldiğince iyi bir kadro kurmaya çalışacağız. Bu arada biliyorsunuz Almanya'nın Mannheim kentinde, şehrinde daha doğrusu bir cinayet diyorum ben buna, cinayet işlendi. Manyağın bir tanesi festival alanındaki insanların üzerine arabasını sürdü ve iki tane ölü vardı en son bildiğim. Çok yaralı vardı. O yaralılardan bir tanesi de benim. Ben de ne yazık ki oradaydım ve o araba bana da çarptı arkadaşlar, orada olduğum için. Bir gün hastane sürecim oldu. O günden beridir evdeyim. Daha yeni yeni yatağımdan kalkıp yürüyebiliyorum. Yani adım atabiliyorum. Yeni yeni adım atabiliyorum. O yüzden de video gelemedi bu hafta. Kusura bakmayın lütfen. Ama birazcık daha böyle hani bir hiç olmadı kalkabilmeye başladım. Neyse çok önemli değil. Zaten Instagram'dan geçmiş olsun mesajlarınızı da gördüm hepinizin. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım, hazırsanız, abone olduysanız, beğenilere bastıysanız başlıyoruz. Şimdi uzun zamandır Trabzonsporlu kardeşlerimiz için bir şey yapmadığımız için burada takımı Trabzonspor olarak aldım. Ve ilk olarak kaleciyle başlayalım bakalım. Kalede Sommer şu anda 9 milyon euro değeri olan bir oyuncu ve gayet de iyi bir kaleci. Sommer, kaleciyi iyi almamız lazım. Nerede? Yann Sommer 35 yaşında, tam istediğim oyuncu, 9 milyon euro. Şunu bir listeye alalım. Hani olmaz mı olmaz, bir şey olur. O yüzden de bir Neuer de yapalım arkadaşlar. Neuer.
Manuel Yes
Manuel Neuer 38 yaşında. Valla şu an var ya inanılmaz bir kaleci hala ya. Sol bek Jordi Alba. Eski bir Barcelonalı biliyorsunuz. 35 yaşında, değeri kaç para? 6,5 milyon euro. Ah, sezon sonunda futbol bek, Allah kahretsin ya. O zaman sol bekteki başka oyunculara baktığımız zaman iyi oyuncu yok 35 yaşın üstünde. O zaman biz ne yapalım? 3 stoper oynayalım. Üçlü oynayacağız. Şimdi bir tanesi Hummels olsun. Tamam mı? Hummels'i alalım bakalım. Hummels. Deniz Sürmet değil. Mats Hummels. Bir dönem Dortmund'da oynayan şu an Roma oyuncusu. 12 yaşında sözleşmesi de bitiyor. Oh çok iyi. Güzel para alacağız bunu. Bir diğeri Acerbi olsun. Acerbi. 7,5 milyon euro değeri var. Tamam, bunu da alabiliyoruz. Futbol Allah'tan bırakmıyor bu da. Ve dünyanın gelmiş geçmiş en yavaş oyuncularından bir tanesi olan Otamendi. Nicolas Otamendi. Şöyle bir baktığımız zaman hızı 59. Yani gerçekten dünyanın en yavaş oyuncusu olabilir. Sezon sonunda futbolu bırakıyormuş. Ne yapsak? Atletico Madrid'e gitsek Witsel'e mi baksak? Witsel. Atletico Madrid'de oynuyordu biliyorsunuz. Axel Witsel 35 yaşında, orta sahada başlayıp stoper olarak bitiriyor. Bu da bırakıyor. Allah kahretsin ya. Şey vardı. Alderweireld. Alderweireld nasıl okunuyor ya? Dur ona bakalım Alderweireld'e. Alderweireld. 35 yaşında. 12 yaşında sözleşmesi bitiyor. Bu da çok iyi. Şimdi orta sahaya geçeceğim zaman aslında kafamda Modric var. Modric bırakıyor olabilir büyük ihtimalle. Dur bakalım bir. Luka Modric bırakıyor mu? Sözleşmesi bitiyor. 17 milyon euro değeri var. Mutlaka almam gerekiyor. Tamam, iki tane oyuncu fiyatı. Doğru. Haklısınız. İki oyuncu fiyatı aslında burada ama yani yapacak bir şey yok. İki oyuncu fiyatı mecburen alacağız. Çünkü sözleşmesi bitiyor. Aynı zamanda ucuz. Yani ucuz derken ucuz alabileceğimiz bir oyuncu ama 85 overall var. Overall'ı çok fazla. Parejo. Parejo ne durumda arkadaşlar? Bakalım Parejo'ya. Daniel Parejo, Villarreal oyuncusu.
Lider karakterle bunu da bir şekilde biraz düşürebilirsek almaya çalışacağız. Hatta bunları bir almaya çalışalım. Niye diyeceksiniz? Çünkü acaba yaşlı oyuncularda alırken ne kadar kar edebiliyoruz? Bir ona bakalım bir. Şimdi mesela Modric'i denemeyeceğim. Parejo'yu deneyeceğim. Çünkü ne diyor bu? 14 değeri var. 14.300 alabilirsin diyor. Yani bir tık düşüğü alabilirsin diyor. Modric'i kaç alabilirsin diyor? 13.800. Önce Sommer'i kaç alırsın diyor? 10 milyon alırsın diyor. Neuer'i 1 milyon alırsın diyor.
Ne kadar abi?
Şimdi 84-87 3 overall'ı burada fark var. Ama yaşta da fark var. Neuer çok düşecektir. Sommer için 10 milyon euro bir tekte bulunabilirsen alırsın diyor. Sommer için bir tekte bulunalım. 10 milyon değil de 9 milyon verelim. 10 milyon biraz fazla. 9'luk bir tekte bulunalım. Bakalım ne diyecekler. 12 istiyorlar. Kafayı yemişler yani 12'si. 9,5 diyorum tekrardan. 10 milyon 200'e kadar indiler. Ben tekrardan 9 milyon 100 diyeceğim. Tekrar düşünmek istedi. 9 700 dedi. Çok güzel. Hemen biraz düşürelim bunu. 9 400 diyoruz. Son fiyatları dedi. Arkadaşlar artık şansımız kalmadı. 9,5 son teklifim olacak. Kabul etti 9,5. Eyvallah. Hummels 11 milyon euro değeri var. 8.800 alabilirsin diyor. Doğru, bunun sözleşmesi bitiyordu. Şimdi hocam selamünaleyküm. 8.800'lük bir teklifte bulunuyorum sana. Ne diyorsun bunun için? %10 pay istiyor. Tamam, kabul ediyorum. O zaman şöyle yapıyorum. Bir dakika dur. 8.800 değil de 8.4 8.400 veriyorum. Sonraki satışta paydan da %20 veriyorum sana. Bak. Bak olay %21 hatta. Ne diyorsun hocam? 9 mu? Oğlum az önce 8.800 kabul etmemiş miydin? 8 veriyorum. Ne diyorsun hocam 8'e? Allah Allah. Oğlum az önce tamam hadi 8.700. 8.700. Ne inatçı çıktı lan bu? 8.800. Sonraki satıştan %25 pay. Heh, tamamdır. Akarbi 8 milyon alabilirsin diyor. Akarbi'nin sözleşmesi bitmiyor muydu? Bitmiyordu. 8 milyon civarında bir paraya Akarbi alabilirsiniz diyor. Tamam gel bakalım. Ben 7 vereyim önce. Lütfen kovmayın beni.
Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım.
10 milyon istedim. Bak 7 vermiştim, 10 milyon istedin. Tamam 8 diyorum. Hocam 8 iyidir. 9. Hocam bunlara hiç girmeyelim ya. Bak düşürüyorum, 7 700 yaptım. 8 200'e kadar düştü. Tamam hadi 8'e anlaşalım hocam. 8 iyidir. Tamam Akarbi için de 8'i verdik. Az çok çözdüm olayı. Yani az çok ne durumda olacağını çözdüm. Şimdi görüşme yap, yetki ver falan. Bunu biraz düşürelim. Çok fazla alıyor. Alderweireld gel bakalım. Kaç paralık teklif var? 3450'ye alabilirsin diyor. 3450. 3500 liralık bir teklif yapıyorum. 3 milyon 500. Niye diyeceksiniz? Çünkü zaten düşük oyuncu olduğu için 100 bin şeyini yapmayayım diye düşündüm. Ne alıyormuş bu kardeşimiz burada? 22 alıyormuş. Bizden de hani çok fazla alacağını düşünmesin. O kadar değil. 27. Orta sahamıza geçiyor. Şimdi bunlar gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama orta saham önemli. Modric, Parejo ikilisi. Modric 13.800. Lütfen gel be. Eğer gelirsen bu takımı sırtlarsın sen. 13.800. 13.900 veriyorum. 13.900. 15.600 istiyor. Ben hemen fiyatı biraz düşürüyorum. 13.300'e düşürdüm biraz. 14.700 bak. O düşürdükçe ben de 13.500'e çıkıyorum. Ortada buluşalım diye. 14.100 dedi son. Hocam 14.100 değil de 13.900 anlaşalım gitsin hadi. Eyvallah.
Abi çok fazla para oluyor ya. 185 oluyor orada. Yani bu paraları falan filan versek kabul eder mi bilmiyorum ama bir şekilde kabul ettirmeye çalışacağız. Ne yapalım? Bir diğer orta sahamız 83'lük Parejo. 14.300'e bu işi bitirebilirsin diyor. 14.300. Bizim için uygun mudur? Uygundur ya. 14.5 değeri var. 14.300. Teklifimiz bu. Kabul etti. Direkt kabul etti. Güzel. 44 oluyor musun? Hani çok çıkmaya gerek yok. Yeni takım, yeni anlaşmalar falan filan. Burası da tamam. Şimdi burada ne oldu? Neuer niye böyle? Tamam. Bunların hepsi şimdi gelecek mi gelmeyecek mi? Şimdi bunları bir görelim. Burası çok önemli. Bunlar yaşlı oyuncular olduğu için arkadaşlar burası çok çok önemli. Burayı mutlaka yıldızlarla dolu şeylerle doldurmam lazım ki bu oyuncuların güçleri düşmesin. Ver bir hücuma 5 yıldız. Yine aynı şekilde orta sahaya bir 5 yıldızımız var. Savunma için 4 yıldız var. Ne yazık ki 5 yıldız kalmadı. Kaleci çok önemli. Kaleciye mutlaka bir 5 yıldız çıkartabilirsek var ya. Yapma be. 3 yıldız kaldı. O zaman şöyle yapacağız. Bir dakika dur. Forvet becerisi 5 yıldız olan bir tane daha var burada. Bu. Bunun aynı zamanda kalesi de 5 değil mi? Bunu kaleye sokalım. Tamam, bu kaleci olsun. Hiç olmadı kaleciyi bu şekilde tamamlamış olalım. Orta sahama 2 tane daha 4 yıldız koydum. Burada 5 yıldızlık vardı. Bu 4 yıldız 2 tane daha koyduk. Savunma çok güçsüz kalacak. Savunma için şu anda bir hocamız ne yazık ki yok. Savunma hocası lazım bana. Biraz zaman geçtikten sonra buraya tekrar bakarız. Şimdi taktiğimizi yapacağız. Az önce demiştik ki taktiğimizde üçlü oynamak zorundayız çünkü bekler yok. Üçlü bir oynarken Uğur'un taktiği vardı bir tane. 3-4-1-2 miydi? 3-5-2 ama bunlar M şeyle bu böyle değil. Ha buydu. 3-4-1-2. Canlısı. Tamam bu. Şimdi burada Sommer bu kaldı. Hummels, Acarbi, Modric bunların hepsi kabul etti. Şimdi Hummels gelirken normal bir transfer gibi geldi. Hani yıldız bir transfer gibi gelmedi. Bakalım bunların hangisi yıldız transfer gibi gelecek. Dur bakayım. Şimdi Acarbi'ye bakıyorum. Acarbi nasıl geliyor? O da normal herhangi bir transfer gibi geldi. Peki Modric. Dur bak hadi geçin lan. Sizin bekleyeceğiz. Modric. Bakalım bir dünya yıldızı gibi gelecek mi Modric? Abicim bu ne ya? Hiçbiri dünya yıldızı gibi gelmiyor. Fotoğraf falan filan çekilmiyor. Ne oluyor ya? Süper oldu be. Üçü de kabul etti. Harika oldu. Bakalım Sommer. Dünya yıldızı gibi Sommer. Oo, hiçbiri gelmiyor. Parejo da aynı şekilde geliyor. Parayı kimse karşılamıyor bile. Baksana umursamıyor bile ha.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Bir dakika diyor ya, bir tane futbolcu gelmiş falan. O kadar umursamıyorlar Parejo. Sen intikamını ligde alman lazım. Sana yapılan bu zulmü ligde göstermen lazım Parejo. Tamam mı? Bakacağız, seninle konuşacağız. Şimdi oluşan kadroya bir bakalım. Nerede kadromuz? Takım yönetimi. Şimdi 3 tane stoperimizi almıştık değil mi? Gel bakalım Acarbi, Hummels, Ozan Tufancığım çekil canım oradan. Şimdi bundan hangisi? Bu ne ayak? Sağ ayak, sol ayak. Sol ayağı buraya alıyoruz. Hummels ortada kalsın. Acarbi burada. Bunun hangisi daha hızlı? Bitirecek değil ya. Hızlı nerede bunun? Hızlanma 42. Çok düşük. Bunun 34. Neyse. Orta sahamıza Modric'le buraya Parejo geldi. Şimdi kalecimiz de geldi Sommer. Bunlar tamam. Ne kaldı? Cam, sağ açık, sol açık, çift forvet kaldı. Camda Marco Reus olabilir. En son Amerika'da oynuyordu değil mi Reus? Bakalım bir Reus'a. Marco Reus. Mal gibi yanlış yazdığım için olabilir mi? Marco Reus cam oyuncusu, 35 yaşında, 10 milyon euro değeri var. Özel yetenekleri var diyor. Tamam, 10 milyon euroya bunu alabilirim cama. Sağ açık Messi. Dur bakalım Messi. Sağ açıkta ne durumda Messi? Bakıyoruz şöyle bir Messi'ye. Lionel Messi. 37 yaşında. 26 milyon euro değeri var. Sözleşmesi de bitiyor. 26'ya Oo, sözleşmesi bitiyor. Bir dakika, işler değişti şimdi. Ama bizim kadro sağ açıklı mı oynuyordu, sağ orta sahalı mı oynuyordu ya? Sağ orta sahalı oynuyor. Allah kahretsin. Sağ orta sahalı oynadığı için burada nasıl yapacağız bunu? Bu oynatmayabilir oyun. Bu taktiğin yine 3 defanslı olup 2 cam şey ilerlisi var mı acaba ya? 3 defanslara bir gelelim bakalım. 3. Bunlar da ileride değil. Bunlar da ileride değil. Bunu bak, burada 2 tane var aslında. Cam almazsak ha, sol orta sahada var, olmaz o. Bunlar olmuyor. Allah kahretsin ya. Of, bu oyundaki en saçma şey şu eskisi gibi oyuncuları kendi kendine bir yere götürememek ya. Abi çok saçma ama ya. Arkadaşlar bir riske gireceğiz. Gerçekten bunu yapmak istemiyordum ama o mevkiye başka oyuncu almayacağım için, başka oyuncusu olmayacağı için mecbur oynatmak zorunda kalacaklar. Bir yandan Tadic'i almak istiyorum Fenerbahçe'den, tamam mı? Fenerbahçe'den Tadic almak istiyorum. Çünkü o mevkide sadece Tadic var. Diğerlerinin hepsinin gücü düşük. Dušan Tadic 35 yaşında, sol kanat oyuncusu. Bunu sol orta sahaya mecburen bir şekilde oynatmaya çalışacağız. Sözleşmesi de bitiyor. Çok iyi. Bir yandan da Messi. Messi'yi de sağ tarafa almaya çalışacağız. Onu da bir şekilde oynatmaya çalışacağım arkadaşlar. Lionel Messi 37 yaşında, 87 overall. Tamam, bunu da aldım. Şimdi önceliğimiz Reus olsun. 11 milyon euro değeri var. 11'i alabilirsin diyor. Bir bakalım. Ben 10 milyon euro teklife geleyim önce. Ben direkt 11 vermeyeyim. Benden bir oyuncu istiyor. Artı para istiyor. Onun değeri 8 milyon euroymuş. Bu oyuncunun değeri. Tamam mı? 8 milyon euro. Ne istiyor benden? 3 milyon daha istiyor. 11. Yok, olmaz. Onu çıkart. Bu oyuncuyu niye istiyorsun oğlum sen? Manyak mısın? 9-200 gibi bir para geliyorum. 9-200. 11-300 diyor. 9-200 de olmadı. O zaman 10 milyon 100 diyoruz. 10-400 diyor, kafayı yiyeceğim ya. Kabul. Tamam. Dušan Tadic sözleşmesi bitiyor. 10 milyon alabilirsin diyor. Hayır, serbest kalmasını istemiyorum. 10 milyon alabilirim. Bence daha düşüğe de alabilirim. Bana öyle geliyor. Ben 10 milyon vermek istemiyorum. Bence ben 9 alırım bunu diye düşünüyorum. 9 milyon bir teklif ver. 10 milyon 400 artı payı istiyorlar. Tekrar 9 milyon 400 veriyorum. Sonrasında sen payı da %25 yapıyorum. Mourinho hocam da Tadic'i bana vereceğini düşünüyorum. Hala 10-300 falan filan diyor ya. 10 milyon. Ya 200 lira'nın pazarlığı yapıyorsun ya. Kafayı yiyeceğim ya, tamam. Evet, Dušan Tadic. Bir şekilde sözleşmesini yaptık. 10 milyon 200'e geldi. Onu sol kanatta oynatacağım. Messi'yi sağ kanatta oynatacağız. Tabii alabilirsek. Messi'nin değeri kaç para? 21.400 alabilirsin diyor. 3 oyuncu parası yapıyor bende şu anda. 3 oyuncu parası ama mecburen alacağız. Ne yapalım? 21.400. Lionel Messi alırsak var ya, uf, uçar. 21.400'ü direkt veriyorum. 22.700 dediler. Ben tabii ki hemen düşüyorum oradan bir para. 20.5 yapıyorum. Hani birazcık daha düşsün. 21.700'ü bak şimdi kabul etmeye başladı. 20.700 diyorum. 20.800. Ya bütçem o kadar dar ki 21.500 kabul ediyorum, tamam. Bütçem o kadar dar ki. Messi kaç para alıyor musun? 18.500 mü? Oğlum sen o parayı hayatta oynamazsın ya. 81 falan diyor. Biraz düşürelim bunu. İkisi de kabul etti. Reus da kabul etti. Messi de kabul etti. Reus'ta bile hala o fotoğrafçılar gelmedi. Messi de bakalım gelecek mi? Vallahi merak ediyorum. Abi ya oyunda bir bug var, bir şey var. Messi Trabzonspor'a gelecek. O Yıldız ismiyle gelmeyecek. Bakıyoruz. Yuh be kardeşim. Yuh.
Yuh be, yuh be abi.
Be. Yuh be abicim be.
Sevgili arkadaşlar, şöyle bir bakıyoruz. Tadic burada sol kanat 2 haftada oluyor. Tadic sol kanat yapabiliyoruz, eyvallah. Ama Lionel Messi'ye az önce ben baktım. Ne yazık ki sol kanat olabiliyor. Santrafor olmuyor. Orta saha cam oluyor. Keşke Reus'u almasaydım. Orada bir hata yaptım. Reus'u almayacaktım. Sol orta sahada sağ orta saha olmuyor arkadaşlar baktığınız zaman. Görüyor musunuz? Sağ orta saha olmuyor. Ama biz yine de böyle bir verelim. Belki hiç olmadı o arada bir 57 hafta falan filan diyor. Belki oynar. Şimdi iki tane forvetimiz kaldı sadece. Bütün takım tamam, çift forvetimiz var. Ama kaç para harcadık bir bakalım. 9,5 milyon euro Yann Sommer'e vermişiz. 8.8 Hummels, Acarbi 8, Arda Werder 3.5, Luka Modric 13.9, Parejo 14.3, Reus 10.4, Tadic 10.2 ve Lionel Messi 21.5. Toplamda 100 milyon euro harcamışız. Şu ana kadar harcadığımız para 100 milyon euro. 150 milyon euro dedik. 2 oyuncu kaldı gibi gözüküyor. Aslında 2 oyuncu kalmadı. 11, 10, 2 oyuncu daha alsak 11 oluyor. 6 da oradan 11, 7 de oradan 9 oyuncu var daha. Daha 9 oyuncu var arkadaşlar. Çünkü bunların yedekleri de olmak zorunda biliyorsunuz. Yedekler de mecburen olmak zorunda. Nasıl yapacağım bilmiyorum. 2 tane santrafor bakayım ben. Golcülerin golcüsü Giroud olabilir mi? Bakalım. Kesin sezon sonunda bence futbolu bırakıyordur Olivier Giroud. Bakıyorum. Sözleşmesi bitiyor ve futbolu bırakmıyor. Çok güzel. Çok güzel. Bir sezon bile bana yeter. 81 overall santrafor. Bir tanesini buldum. Suarez peki ne yapar bu takımda? Suarez. Suarez. İnşallah futbolu bırakmıyorsundur. Gerçi 100 kilo oldun ama Luis Suarez 37 yaşında. Onda sözleşmesi bitiyor. <laughs> Allah'ım acaba kaç hızı 58 falan çok kötü ya. Bir yandan da Aubameyang almak istiyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü şimdi zaten bir tanesi Giroud çok yavaş. Suarez de çok yavaş. İkisi de çok ağır olur. Hiç olmadı birazcık hızı daha fazla olan bir Aubameyang alabilir miyiz? Şimdi Giroud'u 6-700'e bırakırız diyor. Suarez'i bırakmayacaklarmış. O zaman önce bir Giroud'u bir alalım bakalım. 6-700. 6-200'le başlayalım. Benden bir oyuncu istiyor. Aslında bu oyuncuyu vermek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika dur. 6,5 milyon euroluk bir oyuncu veriyorum değil mi şu anda? Bir dakika dur bakalım. Üstüne ne istiyor? 2-400. Niye diyeceksiniz bunu vermek istiyorum? Çünkü bu oyuncuların da benden satılması lazım. Yani bu oyuncular ilk 11'de bende kalmaması lazım ki bunlar oynamasın. Yani bunu kabul edeceğim. Nasıl kabul edeceğim? Ya işte ikimiz de biliyoruz. 6.5'a ben bunu istesem alabilirdim. Tamam mı? O yüzden ben bunu kabul ediyorum. 6.5 sayacağız arkadaşlar. Çünkü zaten istesem 6.5'a alabiliyordum. Siz de gördünüz. Aubameyang 13.600 gibi bir fiyata gelir diyorlar. Tabii biz 13.600 vermeden önce birazcık daha düşük verelim. Bir 13 verelim bakalım. 13.600. 13'lük 17 mi? Yuh! Yuh! Bir anda 12'ye düşürdüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 13 şey 17 ne ya? Kafayı yemiş. Hadi bak 14 veriyorum. Sonraki satıştan da pay veriyorum. 14. %25 de pay veriyorum. 14. Hala 16 diyor. Oğlum ben 16 falan verirsem param kalmıyor. Yapma Allah aşkına ya. 14.300 diyorum. Biraz düşüneceğiz de. Düşün bakayım. Şimdi buradan ne geliyorsa gelsin hemen satalım. Bu oyuncuların çünkü kalmaması lazım. Bunların hepsini satıyoruz. Giden teklif Aubameyang ne oldu? Ne dediler? 16.200. Hala 16.200 diyor ya. 14.200. 15.800 diyor. 13.800. Delirteceğim adamı, kafayı yedirteceğim. 15.400 dedi. 11 dersem kovacak büyük ihtimal. Yapmayayım, 11 yapmayayım. 13.400 diyorum yine. Hala son fiyat diyor. Kafayı yiyeceğim. 15 kardeşim 14.400'e yeter. Bitirelim. Allah Allah.
Allah Allah, ne uyuz bir adam mısın sen ya? Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir pazarlık yapan bir takım görmedim. 15 milyon veriyorum. 15. Allah belanı versin, kabul ediyorum. Allah belanı versin senin. Evet, Aubameyang da geldi. Birine 15.400 verdik. Onu, öbürüne 6 verdik. Toplamda 21, hadi onu 22 diyelim. 22 diyelim. Ne kaldı? 28 milyon euro bütçem kaldı. 28 milyon euro. 28 milyon euroya bütçeye yedekler yapmam lazım. Kaç tane yedek yapmam lazım 28 milyon euro bütçeye? 11, 18 oyuncu olacak. 7 tane evet 7 tane. Yani 3 milyon euro falan civarında bir para harcamam lazım. 3 milyona yakın. Şimdi bazı mevkilere iyi oyuncular almak zorundayım çünkü yedeklerden girecekler. Tamam mı? Onlar da kim? Mesela bak burada Jamie Vardy arkadaşlar hem transfer listesinde hem de sözleşmesi bitiyor. Yani ben bunu çok ucuz alabilirim. 2700 diyor ama ben çok daha ucuz alabileceğimi düşünüyorum ya. Çünkü hem transfer listesinde adam 2 milyon verelim bakalım. Hem de bizden oyuncu istiyor. Ya arkadaşım çekil git. Oyuncu aslında vermemem lazım da. 2-300 gibi tekte bulunuyorum son. 2-300 al, tamam, bunu alacağız. Çok iyi fiyat benim için. Sonuçta 77'lik bir santrafor hediye alıyoruz. Bu tamam. Şimdi stoperlerden ben Banega. Bunu da almam lazım. Bunun da sözleşmesi bitiyor. 3-300. Niye diyeceksiniz? 78'lik bir orta saha. Hiç olmadı mod için falan 7 olsun. Yani 75'lik falan bir oyuncu olacağına 78'lik olsun. 3-300 demişler değil mi bize? Direkt 3-300 veriyorum. Bir tek de bundan bakalım. Benden yine oyuncu istiyor. Ozan Tufan istiyor. Arkadaşlar bunu 300 alacağım biliyoruz, tamam mı? O yüzden bunu 3-300 sayıyoruz. Çünkü benden oyuncuların gitmesi lazım ki <clears throat> Trabzonspor takımında bunlar yedekten girmesinler. Mecburen bunları satmak istiyorum. Benim de şu an işime geliyor bunları bu şekilde vermek. Stoper'de 80'lik bir stoperimiz var. Bunu da alacağız. Ah, bırakmayacak diyor, Allah kahretsin. Fabianski kaleci. Sadece 600 bini alabiliyoruz bu kaleciyi. Üçü de geliyor. Jamie Vardy bu geliyor. Ondan sonra Fabianski kalecimiz gelecek. Bir de Banega gelecek orta sahaya. Stoper yedeklerimizi daha alamadık. Şimdi biz buraya kadar hesaplamıştık. Buraya kadar kaç paraydı? 100 milyondu. Tam 100 milyon. 100 milyon birdi. Şimdi biz bunu 6'ya sayacaktık değil mi? 6, 106, 15 daha 121, 123,5 diyelim. 123,5, 126 9, 8 de 9 diyelim. 126 9. Bununla beraber 126 9, 127,5 diyelim. 127,5. Hatta 128 diyelim. Öyle olsun. 128 diyelim. 22 milyon euro param kaldı. 22 milyon euro. Ligin ilk maçıyla başlayacağız. Bodrum Spor deplasmanına gidiyoruz. Aubameyang, Giroud, Lionel Messi, Tadic, Parejo, Modric. İnanılmaz bir kadro. Bir sürprize karşılaşmayalım. 1-0 gibi lanet lanet bir skor. Eski bir Trabzonsporlu olan Nwakaeme yeniden takıma katıldı. Çünkü çok düşük bir ücret karşılığında. Aslında 2 milyon 300 ama ben daha fazla. Adamın piyasa değeri mesela 3 milyon 100 diyelim arkadaşlar. Ben 8 milyon euro oyuncu veriyorum. Niye? Takımda bu oyuncular kalmasın. Bu sefer bunlar oynayacak diye. Şimdi kadromuza bir bakalım. Kadromuz ne durumda? İlk 11'imiz zaten böyle. Sommer pardon, Zomers ne ya? Sommer, Acerbi, Hummels, Modric, Parejo, Tadic, Reus, Messi, Giroud, Aubameyang. Yedeklerde Vardy, Banega, Fabianski, Vertonghen. Şu kaleci kalacak, Moutinho, Trejo, Fire. Bu kardeşimiz yerine de yeni almış olduğumuz Nwakaeme girecek. Şimdi burada bir kaleci kalacak. Bu tamam. Şuradaki oyuncuları satmam lazım. Şunların gitmesi lazım bu takımdan. Şimdi Enis Destan. Bunu oyuncuyu direkt serbest bırak diyeceğiz. Bu bir Gitsin bakalım, bu gitti. Şimdi başka kimler var? Çanak, cam oyuncusu 66'lık. Yani 3 tane gönderebiliyorum diye biliyorum. Sağ bek oynamaz zaten. Sağ bek kalsın. Stoper. Bu kardeşi gönderelim. Oyuncuyu serbest bırak. Transfer görüşmesi yapıyormuş bu. 66'lık bir stoperimiz var. Bunu da serbest bırakalım. 1400 bayağı paramız gidiyor. Sol bek oynayacağını zannetmiyorum. Kalabilir sol bek olduğu için. Yine de gönderelim ya. Gönderebildiğimiz kadar gönderelim arkadaşlar. Evet, ligdeki ikinci maçımıza çıkıyoruz. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? İlk maçta 3 puan almıştık. 4-1 gibi. Nwakaeme, Aubameyang, Nwakaeme Tadic'in yerine girmiş bak. Reus, Messi de atmış. Harika bir skorla 4-1 kazanıyoruz. Heh, bu da gitti. Tamam, sol bek de gitti. 3 tane kaldı. Bir tane cam oyuncusu, bir tane sol bek, iki tane sol bek kaldı. Bunları zaten oynayacağını düşünmüyorum. Benim kadrom şu anda tamam arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu arada 22 milyon euro vardı. Onları nasıl harcadım? Bu işte 2 milyon, bu işte 3 milyon, bu 3 milyon falan filan derken yani hatta paramız artmış bile olabilir 1-2 milyon, onu da söyleyeyim. Şimdi ben direkt sezonun ortasına, hatta ocağın sonuna doğru gideceğim. Burada bir bizim Avrupa Ligi maçlarımız olması. Ocağın birine doğru gideceğim, pardon. Ocağın birine doğru gideceğiz. Burada mutlaka puan farkı olarak puan farkını açmış olmamız lazım. Çünkü oyuncularımızın over'ları düşeceği için ilk sezon, yani daha doğrusu ara transfer dönemi kadar bizim için çok önemli. Devre arasına geldik şu anda. İşler kötü gidiyor olabilir. 50. Galatasaray 50 puan. Biz 42'yiz. Fenerbahçe 41'de şu anda. Maç eksi olan takım var mı? Yok. 8 puanlık bir fark yemişiz. 46 gol atarak ama ligde en fazla gol atan takımız ama çok gol yemişiz arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı bizim için. Konferans liginde ilerleyebildik mi bakalım. 13.'yüz. İlk 8'e giremedik ne yazık ki. Playoff oynayacağız. İlk 8'e giremediğimiz için 18 puan, biz kaç almışız? 9 puan almışız. 8. 11 puan almış. Bir galibiyet daha alsaymışız. Burada ilerleyebilirmişiz. Şimdi çok gol attığım için gol kralı falan filan olabilir mi? Aubameyang 16 golle gol kralı. Oha. Çok iyi. Fenerbahçe Henry Martin bak yine almış. Her zaman bu Henry Martin alıyor Fenerbahçe. Asist kralına baktığımız zaman Daniel Parejo burada 9 asistle yine çok iyi. Trabzonspor kalesi çok gol yemiştik de onu biliyordum. Konferans ligi ne durumda konferans ligi? Kalecide yokuz. Asist krallığında Aubameyang var. Gol krallığında yokuz. Aubameyang iyi bir sezon geçiriyor bu arada. Bakalım kadro merkezinden. Kimler oynamış, kimler oynamamış. Bir de onu görelim. Şimdi istatistikler. Önce Aubameyang 25 gole katkısı var. Çok çok iyi sezon geçiriyor. Ciro 79'a düşmüş. Nwakaeme 23 maç oynamış. Demek ki Tadic oynatmıyor. Dur bakayım Tadic nerede? Tadic 12 maç oynamış. 12 maçta gol skor katkısı yok. Vardy 1 maç oynamış. Fabianski oynamamış falan filan. Banaya 4 maç. Bu 9 maç. 19 maç oynamış. Niye oynamış bilmiyorum. 19 maç niye oynuyor acaba? Sol bekim nasıl 9 maç oynuyor oğlum ya? Bunların hepsini göndermem lazım. Bu ne işi var bunun ya? Evet, onları da gönderdim. 2 tane oynayan oyuncu vardı. Onları da gönderdik. Şimdi sezon sonuna doğru gideceğiz. Playoff'lar falan filan tabii ki önemli. Şuralara falan bir gelelim. Basel maçını falan bakacağız beraber. Evet, Samsunspor mücadelesi kendi evimizdeyiz. Karadeniz derbisi. Bakıyoruz şöyle bir 2-0 gibi net bir skor. Royce, aferin oğlum. Şuradan böyle bir şampiyonluk getiriyormuşuz. Eyüpspor deplasmandayız. Tehlikeli bir takım. Tehlikeli takım Eyüp. Hadi 1-0 aldık burada. Yanında 4-1 gösterdi ama 1-0 aldık. Göztepe mücadelesi var. Kendi evimizdeyiz. Son iki maçımızı kazandık. Üçüncü maçımızı da kazandık. Çok güzel be. Bir galibiyet serisi yakaladık. 3-0 Hatay'ı da yendik. Türkiye Kupası'ydı bu. Burada da ilerliyoruz. Kasımpaşa mücadelesi Süper Lig'de. 2-0'da bunu kazandık. Vallahi şu an takım iyi gidiyor. Bir dakika dur bakalım, bir puan farkına bakalım. Merak ettim. Ulan yanlış yerde bastık ya. Zaten iki tane maç vardı. Neyse, Basel mücadelesi. Basel kimin sahasında? Onların sahasında. İlk maç 2-2 beraberlik, güzel.
Trabzon'a gelecekler. Şu Süper Lig maçını kazanalım Sivas'a karşı. Kazanalım şu maçı. 3-2 gösteriyor, inşallah öyledir. 2-2 Allah kahretsin ya. Ulan çok iyi gidiyorduk be. Şimdi Basel maçına geçeceğiz. Ama öncelikle 8 puanlık bir fark var ligde. Onu merak ediyorum. Süper Lig'e bir bakalım. 55, 56, 58. Fenerbahçe'nin maçı eksik. Bu arada ben Galatasaray'la puan farkını 3'e kadar indirmişim 8 puandan. Evet, 2-2'nin rövanşına çıkıyoruz maç günü. Lionel Messi bu arada sağ orta saha oldu. 2-2'nin rövanşı. Hadi bakalım. Oha. Abi kaleyi bula bak. 3 tane fırsatın 3 tanesi gol olmuş. Ulan hadi benim 5 fırsatımın ikisi gol olsun. 3-2 yenileyim tamam ya. 3-2 yenilmeye tamam mı abi? Bu ne abicim ya? Neyse artık varımızı yoğumuzu Süper Lig'e vereceğiz ve Galatasaray mücadelesi var şu anda. 1. ile 3.'ünün maçı. Karadeniz'de oynanacak maç. 1-0 Galatasaray gözüküyor ama Allah kahretsin. Elimizden kaçırdık ya. Ve ligimiz sona erdi. Ligimiz sona erdi. Acaba kaçıncıyız? Ben ikinci olduğumuzu düşünüyorum. Sizler de tahminlerinizi yazabilirsiniz istiyorsanız şu anda. Hadi hatta bekliyorum sizi, yazın bakayım. 5 saniyeniz var. 5, 4, 3, 2, 1. Üçüncü yazanları gördüm buradan. Haydi bakalım çıkıyoruz. Ah, üçüncü olmuşuz be. 77 puan almışız. Galatasaray 90 puan almış. Ligde yine de gol sayım çok iyi. Ben onu söyleyeyim. Gol sayım bak şampiyon 82, ben 80 atmışım. Fener 84 atmış. Çok gol yemişiz abi. Çok gol yemişiz. Yine de Beşiktaş'ı geçmişiz. Başakşehir'i geçmişiz. Konferans ligini kim almış? Merak ediyorum. Basel falan alabilmiş mi? Basel buraya kadar gelmiş. Avrupa Ligi'ne bakalım, Fenerbahçe Galatasaray falan filan var mı? Herhangi bir yerde. Fenerbahçe Anderlecht'le oynamış. Anderlecht'te elenmiş Fenerbahçe. Galatasaray Tottenham'a elenmiş burada. Beşiktaş'ta Lazio'ya elenmiş. Gol krallığında Aubameyang devam ediyor mu? Morata 29 tane atmış. Oha. Demek ki Osimhen gitti galiba. Şöyle bir aşağı bakalım. Osimhen var mı Galatasaray'dan? Mertens var. Demek ki ara transferde Osimhen gitti. Giroud ilk sezon bak. Giroud ilk dönemde bu kadar atmamıştı. 21 tane atmış Giroud. Aubameyang de 21 tane atmış. Asist krallığına baktım. Bakalım dur asist krallığı. Fenerbahçe'den Martin. Abi bu Henry Martin'i sürekli alıyor. Trabzon'dan Parejo bizden ve Giroud var aynı zamanda kalecim. Kalecim ikinci dönem bak biraz toparlamış. Az gol yemişiz. Son olarak bir kadro merkezi diyelim. Kadro merkezinden şöyle bir şeylere bak, istatistiklere bakalım. Ne durumdayız? 27 gol 10 asist. Giroud ilk dönemde bu kadar iyi değildi. 37 gole katkıda bulunmuş. Aynı zamanda Aubameyang 34 gole katkıda bulunmuş. İkisi de bence çok çok iyi. 37-34. Baktığında 71 gol yapmaz mı ya? 71 gole katkı değil mi direkt bu? Nwakaeme 40 maçta 17 gole katkı. Parejo 20. Oha, orta sahada oynamasına rağmen 24 gole katkıda bulunmuş lan. Helal olsun valla. Reus bak sen 12 gole katkıda bulunmuşsun. Daha yakınsın. Bu senin arkandan daha fazla gelmiş. Arkandan gelmiş. Lionel Messi ne yazık ki 32 maç oynamış. Fazla oynamamış ama 12 gole katkısı var. Stoper'in 3 gole katkısı var. Modric 9 gole katkıda bulunmuş falan filan arkadaşlar. Çok da önemli değil. Sevgili dostlar çok teşekkür ederim. İzlediğiniz, zaman ayırdınız. Umuyorum ki like'sız çıkmazsınız. Beğenmeden çıkmazsınız. Abone olmadan çıkmazsınız. Yeni videolarda görüşeceğiz. Biraz daha sağlığım yerinde. Bu arada vücut yapmaya başladım ha. Onu da söyleyeyim. Tabii ki bu kazadan dolayı falan filan gidemedim ama biraz daha iyileştikten sonra vücutlarımızı geliştireceğiz. Öpüyorum size. Kendinize yakın.